Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 17 Kasım Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün Boğa burcunda dolunay meydana geliyor. Bu dolunayla birlikte özellikle sosyal hayatınız, yaratıcılığınızı ilgilendiren konular, hobileriniz, çocuklarınız ve aşk hayatınızda yeni gelişmeler içerisinde olabilirsiniz. Bazı kararlar alabilirsiniz. Daha önceden yaptığınız girişimlerin sonuçlarını da alabilirsiniz. Sizin için oldukça keyifli, verimli ve geleceğinizi etkileyebilecek enerjiler altındasınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Kasım Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Boğa burcunda ilerliyor, huzur ve güvenlik arayışına dikkat çekiyor. Bugün maddi kaynaklar ve manevi olarak bizi mutlu eden, keyif aldığımız konularla daha fazla ilgilenebiliriz. Ay dolunay fazında olacağı için duygusal olarak daha hassas ve kırılgan etkiler hissedebiliriz. Bugün saat 17.17'de Boğa burcunun 25 derecesinde dolunay gerçekleşecek. Boğa dolunayları maddi manevi güvenliğimiz, sahip olduğumuz değerler, kazançlarımız, yeteneklerimiz, sanat ve beş duyumuzu etkileyen tüm kavramlarla ilgilidir. Dolunayın yöneticisi Venüs, Plüton'la kavuşumda, Satürn'le sekstil açı içerisinde olacak. Duygularımızın ve isteklerimizin güçlü ve tutkulu olacağını, kararlı ve azimli bir şekilde sabırla amaçlarımız doğrultusunda ilerleyebileceğimizi gösteriyor. Sahip olduklarımızın değerini bilmeli ve onları korumaya çalışmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.